Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte herkesin bildiği gibi bizim bir serimiz vardı. Minecraft'ta Görkem'in Hayatı serisi. Ve şimdi ona devam ediyoruz. Video atıcı atmayacağım dedim ama atmayı düşünüyorum. Heh, şimdi tamam, hadi başla. Ne oldu? Ay, dün çok dışarıda gezdim. Bir dakika. Ne? Ben bu kanalımı izledim o an. Hatırlamıyorum bile. Minecraft mı oynuyordum ben? Google'dan ne yazıyordum? Ay, kafam karıştı. Şuradan hemen şey alayım ben en iyisi. Giymem lazım bunları ya. Tamam. Giydik. Bunları da bir dakika. Şunları bozmayalım. Okula da gidemiyorum. Okulda hayat olmadı. Şehire. Şimdi şunları alayım. Bugün ava gideceğim. Av yapacağım. Şu Netherite kılıcımla her bütün inekleri keserim. Bir dakika, şunlar da pişsin evde. Şurada evdeki ocak çalışmıyordu. Gittim yeni ocak aldım. Hem de soba soba gibi. Bütün eve kokusu yayılmıyor. Dışarıdan çıkıyor. Hmm, hastane. Tamam, şu cami de, cami de daha yeni yapıldı. Şuraya A yüz bir yapılacak diyorlar ama. Tam şuraya. Bu adamın lamalarını kessem mi acaba? Koyun. Hemen koş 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 koş. Koyun var. Koyun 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 bir sürü koyun bulduk. Vallahi galiba ben bugün karnımı iyi doyururum. Bu akşam yetecek bunlar bana. Yetecek bunlar bana. Yetecek. Allah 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 Allah. Aldım. Şurada bir tane daha koyun var. Koyun avcısı olduk ya biz. Bir dakika, şurada at var, onu da alayım. Aa, çok koyun var lan. Ayçiçeği tarlası bölgesine çok iyi gelmişim. Vallahi bu bölgede çok koyun var. Galiba sekiz tane. Oha, sekiz tane etimiz olmuş. Şunu.
Üç vuruşta öldü ya deriş. Öldürebilseydim keşke. Tamam domuz var. Hadi iyisin. Hadi iyisin. Ay. Nereye gideyim? Şimdi benim hastaneye mi gitsem, ne yapsam? Canım da çok sıkılıyor. Şunları bari gideyim pişireyim ya. Şunları da pişirirsem güzel olacak. Evdekiler bakalım pişmiş mi? on bir biftek pişmiş. <clears throat> Yakıtımız azalıyor ha. Benim git, gidip hemen ay ha. Yani ağaç toplamam lazım ya benim, ağaç ağaç. Ağaç gerekiyor. O yüzden benim ihtiyacım olan şey çalışıyor herhalde ama masasında çalışsa daha iyi yapardı. Masasında çalışıyor. Konuşmuyor. Nedense. Daha yeni geldi ama doktor. Benim hemen şuradan yol yapsınlar diye acaba ben de şu ağaçları mı kessem, ne yapsam? Nereden yol yaparlar ki acaba? Şu, şu alan olur, yapılır. Bizim bu alanda kesmemiz lazım. Bu alanları keselim ki daha çok şey, şey alalım. Daha çok şey pişirebiliriz yani. Vay be, o kadar hızlı kırıyor ki hiç denememiştim. Alınca hiç deneyemiyor. Ben buna vallahi bir sürü şey verdim. Elmas. üç yüz elmas istedi ya adam. Hangi ağaç olsun fark etmez benim için. Gidin biraz da video çekerim belki ya. Eve gidince belki biraz daha video çekerim. Çünkü daha sabah sabahleyin video çekmem. Daha çok. Şimdi bir sürü ağaç kazdım. Ve şu ağacı da kazayım.
Yer çekimi diye bir şey neden yok ya? Ben onu anlayamıyorum. Kesiyorsun, havada asılı kalıyor. Herhalde bu bir yerlerinden yapışık ama ya zamanla dökülüyor. Yani yer çekimi diye bir şey var. Şu sarmaşıklara bak ya. Resmen pislik yani. Bir sürü alacağım. Burada iki yüz. Tamam, inşaatçılar görür onu. Ha, tamam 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 tamam. Hadi kır ya. Uf, çok sıkıldım. altmış dört tane odun biriktireceğim, gideceğim. O kadar uzadı ki. Yeni ev alacağım ileride. Ama yok ya, düşünmüyorum. Aslında bu ev bana yeterli. Vallahi şu anda o kadar odun topladım ki. Yani şehire tam yetecek odun topladım ben. Meşe kütüğü o kadar topladım ki. O kadar ağırım ki artık artık çok yavaş yürüyorum. Artık zıplayarak yürümem gerek. Çok yavaşım şu anda ya. kırk yedi tane meşe kütüğü taşıyorum belimde. Öf, elime mi alsam? Aa, çok ağır. Bir dakika. Ay, kırk yediden fazlaymış. Ay tamam tamam. Artık bunları bunlar o kadar ağır ki. Daha çok toplayacağım o kırk yedi. Yok ya, ağırlaşmadım bu sefer. Bu sefer hızlı yürüyebiliyorum. Tamam. Onda sıkıntı yokmuş. O altı yükler ağırmış galiba. Çünkü üstümde o kadar şey var ki. Orayı altmış dört tane yapmadan gitmeyeceğim ben buradan ya. Akşama kadar duracağım. Yani yapacak tek etkinlik bu. Başka hiçbir şey yok. Ağaç keseceğim.
Ya bu ağaç yetmedi. İki tane daha odun kırmam lazım. Nereden bulacağım? Vallahi şans bana bugün gülüyor ha, ben, ben söyleyeyim yani. Şans bugün <laughs> bana çok fena gülüyor. Ve galiba altmış dörtlük toplayacağız bugün. Şu sarılardan almayacağım ya. Onlar çok ağır oluyor. Ay sarı diyorum. Onlar çok ağır ya. Şu. Hadi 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 eve eve. Eve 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 eve. Eve kaç eve. Hiç bugün de video çekemedik ya. Dün de çekememiştim zaten. Abone sayım düşecek ya. Hı, tamam. Hemen gireyim şuradan yatayım. Yat. Bir dakika ya, bunlar üstümde mi yatacağım? Ama çok ağırlaştılar. Allah. Allah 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 Allah. Ay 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 ay. Şimdi hepsini oduna çevireceğim. Şu kütüğü de alayım. Hepsini birazdan çevireceğim. Çevirdim. Şimdi bunları bir tane eşya yapma masası alıp hemen şuraya koyacağım. Sonra şunları elde edeceğim. O kadar çok topladım ki. Meşe ağacı tahtası o kadar çok oldu ki yani. Artık yani bir ömür boyu yeter bu odunlar. O kadar yeter yani. Rahatım. Ama üstüm o kadar ağır değil yani. Üstüm çok ağır değil şu anda. Bu odunu da süs yapalım eve ya. Bu odun da süs olsun bir yerlere. Ne bileyim. Nereye koysak acaba lan? Güzel bir yer olsun ama. Mesela, mesela, mesela. Düşünüyorum. Buraya koyalım. Bak havalı oldu. Aynen güzel oldu. Güzel. Tamam. Artık dışarıya çıkmama gerek yok. Hiç gerek kalmadı artık. Hemen şuradan bütün her şeyi koyayım. Zaten üstüm üstüm şu anda doldu. Taştı. elli üç tane biftek. Yani tamı tamına altmış dört bifteğim oldu. altmış dört pişmiş biftek.
Yarın bunları yiyeceğim. Ha bugün yiyeyim bugün. Ama karnım da hiç aç değil ki. Azıcık yiyeyim ya. Bir dakika masada yiyeyim. Masada da pasta var ya Allah'ım. Burada yiyeyim o zaman. Televizyona bakayım ne varmış bakayım televizyonda. Allah Allah Allah. Ben ne yapıyorum ya? Şey, şey bakalım bakalım neler varmış. Aa çok güzel şeyler var bugün. Bugün ne varmış? Bakayım bakayım. Bir dakika. Bakalım bakalım. Bugün Google Play'den film izleyeceğim. Google'dan film izlemem gerekiyor. Kral Şakir oyun zamanı mı izlesem? Aa burada doğru ya, T V Plus var, hemen aç. Açtım. Tamam. Gerisini zaten ben hallederim. Buradan. Hadi hadi açıl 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 açıl. Tamam hadi. İzleyelim. Bir saat bekliyorum. Bir saat sonra. Oh en sonunda bitti film ya. Çok şey yani. Çok eğlendim. Çok güzeldi. Ya yeni filmi çıktı. Biz eski filmini izliyoruz. Bu mantıken azıcık saçma. Şimdi film. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün tamirci yapıyoruz Minecraft. Hadi bakalım başlayalım. Dün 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 dün. Hadi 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 hadi. Heh, tamam. Arkadaşlar diğer bölümünde Survivor gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ve bye bye. Vallahi videoda yirmi dakika oldu ama artık ne yapalım ya. Live T V kullanalım. Futbol kanalı var. Bir sürü kanal var. Müzik var. Müzik. Ne dinlesem? Ne dinlesem acaba lan? Harbiden bir şey dinlemem lazım benim. Bakalım bakalım nasıl filmler varmış. Ay nasıl filmler diyorum ya. Ay. Bir dakika ya. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Kapı açık kalmış. Kapatalım hemen. Banyoda mı yıkansam lan? Aynen en iyisi. Hadi aç.
Elimi yüzümü neden ben burada yıkamıyorum ki? Kırdım. Lavaboyu kırdım. Allah Allah. Alırım yeni bir tane. Olur mu şöyle bir yerler? Ah, hadi artık çıkayım yukarıya. Çok canım sıkılıyor. Çok azıcık uyuyayım en iyisi. Uyuyayım. Aynen uyuyayım. Uyursam zaman olur. Arkadaşlar bu bölümümüzün buradan sonuna geliyoruz. Bye bye. Ama arkadaşlar <laughs> yanlışlıkla ben tuvaleti kırdım. Harbiden bilerek kırmadım. Yanlışlıkla kırdım. Senaryoyla <laughs> alakası yok bu oyun, bu şeyin, bu bölümümüzün neden senaryoyla alakası yok? Çünkü hiç senaryo falan düzenlemeden yaptım. Burada da bunu koymuşum sayın. Bunları koymuşum sayın arkadaşlar. Hadi koydum. Ben şimdi arkadaşlar e, şuradan hemen alayım şu tuvaleti. Diğer bölümde araba modu yüklemiştim ben. Onu getireceğim. Şu zincir benim hoşuma gidiyor. Onu hapis, e, has şeyde kullanabilirim. Hapishanede. Ve burada bir sürü şey var. Duşakabin var. Bir sürü şeyler var. Havuz için güzel şeyler var. Böyle bir sürü bir sürü. Bir sürü bir sürü şeyler var yani arkadaşlar. Bu modda. Herkes biliyor zaten bu modu. Hatta tanıtımını yapmadım ama şeyini yaptım yani. Nasıl indir. Allah'ım ben burayı nasıl çarpık koymadım ya. Neden çarpık koymadım ben buraya? Çarpık koymamız lazım bizim. E çünkü bloğun adı çarpık arkadaşlar. Bloğun adı çarpık. Çarpık blok. Arkadaşlar umarım bu videomuzu buradan ve ay beğenmişsinizdir. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu şaşkınlıklarım harbiden gerçekti. E, bu videoları azıcık kestim ama çünkü kesmek zorunda kaldım. Dışarıdan ses gelmesini istemiyordum. Arkadaşlar şu odunu asla kırmam. Çok hoşuma gitti benim bu detayda. Hiç senaryoyla alakası yok yani bu videonun. Hepsini aklımdan uydurdum. Yani kafadan attım. Arkadaşlar bu videomuzun buradan sonuna geliyoruz. Cami bu arada daha dün yapıldı. Bugün ağır ya da hiç yapmamayı düşünüyorum. Bay bay.